Gençler merhabalar. Bir atış sorusuyla devam ediyoruz yola. 2018 yılında çıkmış bir soru. Soru şu şekilde bir eğik düzlem var. Teta açısı yapıyor yatayla. Eğik düzlemle alfa açısı yapacak şekilde bir cisim V0 hızıyla fırlatılıyor. Eğik düzleme dik bir şekilde çarpıyor. Cismin ilk hızı V0'ın eğik düzlemle yaptığı açının, yani şu alfa açısının tanjantı ne olmalı? Yani tanjant alfa nedir diye soruyor. Cevap şu. Siz bunu durdurup uğraşıyorsunuz. Şimdi 1 bölü 2 tanjant tetaymış. Şimdi bu soruya bakışımız nasıl olmalı? Bir kere bizim alışık olduğumuz XY koordinat düzlemini kullanacaksak, yani yatay X, düşey Y, neticede yer çekimi ivmesi de aşağıya doğru, şu tarafa doğru da bir G yer çekimi ivmesi var. O zaman ben soruyu şu şekilde anlayacağım. Yani buradan bir cismi ben V0 hızıyla attım. Şu açı alfa artı teta oldu. Bir noktaya geldi ve burada şu mesafe ve şu mesafe, hatta aralarındaki ilişki de tanjant teta olur. Çünkü şu mesafe ve şu mesafeden bahsediyorum. A derim veya B derim. Düşey için ve yatay için atış denklemlerimi yazarım. Yani hocam bu açı çirkin. İşte alfa artı teta'da da artık yarım açı formülü uygularım. Yani düşeyde A eşittir V0 Y çarpı T eksi 1 bölü 2 GT kare derim. B için işte x eşittir VT yazarım. V0 x çarpı T yazarım. Oranladığımda şuraya tanjant teta derim. İşte hızları bileşenine ayırırım. Yarım açı formüllerine girerim. Bir yere varır bu soru. Fakat ben bu soruyu almamdaki maksat şu. Eksen değiştirelim. Yani bu şekilde yarım açıyla uğraşmak istemiyorum. O zaman düşey ve yatay için bakmayalım da soruya biraz yamuk bakalım. Yani şu ekseni yatay kabul edelim. Şu ekseni düşey kabul edelim. Şurası bizim yatay eksenimiz, şurası düşey eksenimiz olsun. Tabii o zaman bu G yer çekimi ivmesi aşağı doğru vuruyor. Bu G yer çekimi ivmesini de bu eksenlere göre ayıralım. Bunun bir şöylesi var, bir şöylesi var. Şurası teta, 90 eksi teta. Şurası teta olduğu için şu G cos teta oluyor. Şu ivmede G sin teta oluyor. Yani soru şuna geldi. Şöyle bir eksende hareket ediyorum. Soruya yamuk bakıyorum. Bu eksene göre ben alfa açısıyla bir cismi attım ve şuraya dik bir şekilde vurdu. Ve ivme olarak şu tarafa doğru bir ivmemiz var.
G sin alfa, şöyle de bir ivmemiz var. G kos alfa. Şimdi soruyu biz buraya indirgedik. Hatta yamuk durmasına gerek yok. Kafamla birlikte soruyu da düzelteyim. Bütün soruyu komple döndürdüğümde bir problem olmayacaktır. Yani biz soruyu şu hale getirelim. Hocam şöyle bir düzlemde bir cismi V0 ile atmışım ve şu şekilde bir yörünge izliyor. Şurayla alfa açısı yapıyor. Tabii bizim düşey ivmemiz aşağıya doğru G cos theta. Yatayda da onu yavaşlatan bir ivme var. Şu tarafa doğru G sin, oraya alfa yazmışım, yanlış yazmışım. G sin theta. Şurası teta'ydı. G sin teta'ydı. Tamam. Şimdi soru bu hale geldi. Tamam, yani burada artık neyi soruyordu bana? Alfayı soruyordu değil mi? Şunu bir kaydıralım yukarıya. Şuraya alalım. Ve bu adamın hareket denklemlerini yazalım. Bir saniye, soruda bir eksiğimiz var mı diye bakalım. Şöyle baktık. Yatay için ve düşey için. Tamam, yazalım artık. Bir kere diyelim ki şuraya geldiğinde sadece düşey hızımız var. Yatay hızımız 0. Yani yatay için ben denklemi yazarsam son hız 0, ilk hız V0 cos alfa eksi AT, V eşittir V son eşittir V ilk eksi AT formülünü uyguluyorum. İvme yerine tabi yatay için yazdığıma göre G sin theta yazıyorum. G sin theta çarpı T. Tamam, bu bir kenarda dursun. Peki hocam bu düşeyde ne yapıyor? Ya bir kere bu adam çıktığı gibi inmiş. Yani bizim T uçuş formülümüz 2V0 Y bölü G idi. Buradaki T uçuşumuz 2V0 sin alfa bölü ivme yerine G değil G cos theta yazacağım. Şimdi bunu artık yukarıda yerine yapıştırıp denklemimize bakalım. Bunu şurada yazıyorum. Hatta önce atıp sonra yazalım. Yani G sin theta çarpı T V0 sin alfa bölü G cos theta eşittir V0 cos alfa. Evet, denklem buraya kadar geldi. Şimdi burada artık bize zaten tanjant alfa soruluyordu. Sin alfa, cos alfa. Tamam, tanjant alfayı bir yere çekip diğerlerini diğer tarafa atacağım. Zaten şu G'ler gitti. Sin alfa bölü cos alfa yerine tanjant alfa yazdım. Şu cos alfayı bu tarafa yollayayım. Cos teta'yı. Bölü 2 sin teta'yı da buraya yollayayım. Yani tanjant alfa 1 bölü şu kosu aşağı yuvarlarsam 2 Tanjant teta oldu. Aslında şöyle kotanjant teta bölü 2'dir ama şık tanjantlı istediği için onu verdim. Bir an gene bir daldım. Şöyle meseleyi tekrar bir toparlayalım. Burada ana fikrimiz şu. Yarım açı formülüyle uğraşmak istemediğim için eksen değiştirdim. Tabii G yer çekimi ivmesini bileşenine ayırdım ve ayrı ayrı boyutları değerlendirdim. Evet, umarım anlaşılmıştır. Görüşmek üzere gençler, hoşça kalın.